Herkese merhaba. Bugün size bu çima ayağının nasıl kullanıldığını göstereceğim. E, bu arada benim makinem biliyorsunuz Singer Efsane'nin, yani yoknaz serisi. Şimdi bunun nasıl takıldığını ve kullanıldığını göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi e, benim bir arada makinem farklı biliyorsunuz. Her makineninki farklıdır bu arada. Şimdi öncelikli olarak şu ayağını buradan çıkartıyorum. Sonra şurada bir e, vida yerimiz var. Bunu elle çevirebiliyorum ben. Buradan çeviriyorum ve şuradaki şu tutamacını alıyorum. Kenara koydum onu. Şimdi şurada gördüğünüzü şuradaki yere yerleştireceğim. Tabii bu vidayı almam gerekecek. Rahat oturtmak için. Şimdi şöyle koydum. Yerine yerleştirdim. Ve şuradaki vidanın yerine bunu oturtturuyorum ve çeviriyorum. Pardon, çeviremedim. Evet, yerine oturtturdum ve sonuna kadar çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yerine oturdu. Bu bu şekilde kullanımı. Şimdi bunu nasıl dikildiğini de göstereceğim. Şimdi şunu şu, şu diktiğimiz yere şu şekilde yatırıyorum ve bu şekilde dikeceğiz. Tabii düz yüzünden şöyle çeviriyorum ve makineye ayağımı yerleştiriyorum. Tam şuradaki şu dikişimizden itibaren dikiyorum. Bu sefer terlemeyip ve iğnelemeyeceğim. Direkt dikeceğim. Bu arada hafif şöyle esneterek dikiyorum. Yine hani esnek kumaşlarda yapmıştık ya. Şimdi bu şekilde bu arada altta tabii şöyle elimle yatırarak dikeceğim. Yani dikkat ederek. Şimdi biraz başlayayım. Şöyle hafifçe çekiyorum. Çok değil. Dikişim atmasın diye. Yani isterseniz normal ayakta da yapabilirsiniz ama şimdi elimde bu varken bunu da size göstermek istedim. Pardon. Şimdi şöyle arada düzelterek sonuna kadar bunu dikiyorum. Bütün yakayın tamamını dikiyoruz. Yani arada kontrol ederek yapın. Ee, direkt böyle dikip geçmeyin. Kayabilir. Dikişimiz de kayabilir. İnsanlık halidir.
Evet, sonuna gelmek üzereyim. Evet, ipim buradaymış. Şöyle tutayım. Dikkatli bir şekilde diktim. Sonuna kadar, sonuna geldim. Evet, diktim. Yakayı da bitirmiş bulunduk. Bunun da dikişi böyleydi. Evet, e, çima ayağıyla dikim anlatımı bu şekildeydi. Bu videoyla e, yakanın dikimini gösterdim bu şekilde. İsterseniz her türlü şekilde kullanabilirsiniz bunu. Böyle ince dikişlerde gayet iyidir. Yani benim anlatabileceklerim bu kadardı. İnşallah anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.